Hepinize merhaba sizinle birlikte. Bugün BBB SSS Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda arkadaşım da var. Merve Ela. Konuşmayacağım. Sonra. Tam ikinci videoda konuşalım. Arkadaşlar devam videonun ikinci bölümünde konuşacak. Videonun ikinci bölümünde konuşacakmış. Birinci bölümünde değil de. Savaşlarda konuşurum dedi. Ben başlamadım ama. Bak döverim, gitme. Yanımda dur. Heh geldim. Bak döverim lan. Zaten canım 380 40 mı? Bak şöyle bir vursam orada inceğim çıkacak. Allah'ım ya Rabbim, her taraftan biri vuruyor ya. Gel gel oradan var ya bir pam pam vurarım. Max bir git. Bir de seninle uğraşmayalım. Seni öldürdüler mi? Yok.
Yok.
Sen de hala yaşıyorsun. Öleceksin şimdi. Kanka bana can ver, can ver, can ver. Ebin. Ben öyle kaç. Tamam bizimki doğdu, bizimki doğdu, bizimki doğdu. Herkes bir şey atıyor ya her taraftan.
He. Bu savaş iyice karıştı.
Ya öldük. Ya ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum ya. Savaş topuyoruz hadi. İkimiz de birbirimize savaş önerelim. Şey yap bak. Hangi karakteri seçeyim şöyle yap. Hazır niye yapıyorum? Heh, buradan şimdi istediğini bana göster. Buradan istediğin herhangi bir tanesi oluyor. Sen it ol. Bir dakika. Bak şöyle yapsana. Bak. Seviyeye göre. Ne olayım? Şey olayım mı? Şu hiper şarjlı ve çok güçlü.
Mortis olabilirsin aslında.
Sen şey ol, Nit ol. Senin en güçlü karakter o. He? Şöyle yapacağım bak. Nita sol. Git bir kanka. Heh, Nita'yı seçtim ona da. Şimdi başlayabiliyoruz. Başlıyoruz. Başlıyor muyuz yoksa başlamıyor muyuz? Bak sen. Ne oldu? Ama savaşlarda konuşacağım dedin ha. Konuş. Bak sınıftakiler inanmasa haberin olsun. Bu arada bizim sınıftakiler inanın.
Ya Nita'yı ben ne yapacağım abi ya? Nita çok güçlü. Oha.
Aşağısı. Ha, siz orada millet öldürmeye nice gol attı.
Nico ne lan Nico? Nico diye bir isim mi var? İsim mi varmış lan? Diyemedim ben. Nico diye bir isim mi var?
Geberttim adamı.
Ah ben geberdim şimdi.
<gasps> Ha gayret gol giriyordu.
Benim parmağım.
Ha gayret gol giriyordu. Uzaklaştır şu Hacker'ela. Şu şeyi uzaklaştır Hacker'ela. Mervela bana at.
Atamam, atamam. Gel lan yanıma.
Yaptı ya bana. Yapacağını yaptı adam.
Hadi ya gel.
Biz daha ölüyoruz. Ölüyoruz.
Ya öleceğim şimdi, ne yapıyorsun? Of topu aldılar.
Atamadılar ama.
Evet, atamadım.
Uzaklaştırdık. Çık çık çık. Hiper şarjım dolmuş. Aha. Kıvaşaki. Kendini şakilemiş. Hiç kendini şakile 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 mi? Makarna yiyelim. Fasulye yiyelim. Ama hiç yarasa yenir. Allah! Adamı topu attım ya alsın diye. Hagaret soksana ya. Kanka vur bir tane. Aha at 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 at. Gol at gol at gol at. Adam inadına gol atmıyor ya. Hiperim de oldu. Şimdi ayvayı yediniz.
Yok.
Şimdi gol yedim. At gelin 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 at. Heavy heavy at. Aha ben olmasam var ya bu tur alamadınız. Ama ne güzel oynadım ama. Ben yanımızdakini beğeneceğim.
Ya ben değiştireceğim ya.
Tam değiştir, ben ne yapayım? Yandı. Yandı. Ben basacağım. Onun star hediyesine ben basacağım.
Ya.
Bir dakika bir dakika. Şuraya star şeylerden sana bir şeyler gelecek. Bir dakika arkadaşlar ben şunu şeylerini alayım. Süper Ender verdi. Ona şimdi de 10 elmas verdi. Tamam. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar buna benim dükkandan bir şey alayım ya. Bunu şöyle şuradan geçelim. Şimdi en sevdiğim karakter Frank. Frank'in... Arkadaşlar aslında şuna güzel bir tane Frank kostümü alsak. Güzel olur ya. Bak hangi kostüm istiyorsun? Bak şunu alabiliyorsun. Şunu alabiliyorsun. Bunu da alabiliyorsun.
Bence şu güzel.
Bunu da alabiliyorsun. Bak şu bence çok güzel. Mağara adamı.
Tamam bu olsun.
Satın al dedik ve geliyor ona. Hatta şu an gösterelim. Ona Frank'i geçireyim ben. Bir dakika. Bir dakika bak sana şuraları aşağı yapıyor mu Frank? Arkadaşlar ya ben şunu ayarlayacağım diye.
Buradaki Frank nerede ya? Heh, Frank. Frank. Buradaki Frank de nerede? Frank. Nita'ya kaydet. Şuraya da Frank seçelim. Frank nerede lan buradaki de? Şimdi de buradaki Frank yok. Heh, Frank. Frank. Bundan niye yaptım? Şöyle yaptım. Tamam. Bir dakika bir dakika. Benim kulübüme katılsın. Aa, 6000 kupa olman gerekiyor. Oo, sen de 600 700 kupasın. Aa, 700 kupa olmuşsun hatta. Arkadaşlar size yeni aldığımız şeyi göstereceğim. Dükkandan aldık. Şu bakın. Bu kostümü aldı. Ama şu bakın. Hangi ne kadar kostümü var? Arkadaşlar bakın bu kostümdeydi. Bunu almıştı. Sırada bunu aldık. Bakın. Renk değişimi. Neyse tamam, oyuna başlayabiliriz.
Evet.
Savaş topunda Frank bence oynanır. Ben de değiştim. Aman köfte, köfte, canım.
Hadi lan başlıyor.
Tamam daha başlamaz o. Aha ayva yedik. Ronaldo. Ölü. Aa, İsrail var karşı tarafta. Asim Guppa, Asim Guppa, Asim Guppa. Attı ya adam golü. Tekleyerek hem de. Bunların üçü de bence aynı yerde yaşıyor.
Ya neden hep ölüyorum ya?
Lan bana niye top atıyorsun ya? İkisini de öldürecektin. Aha attı ya, attı ya. Ben öyle vur vur. Merve, Ela niye vurmuyorsun ya? Hacker Ela diyeceğim yakında sana bak. Eksi eksi, ben eksiler havada uçuşuyor benim. Bari mortimden azalmasın ya. 42 rank yapmışım ne?
Aç gözlü ne lan?
He?
Aç gözlü.
Tamam sen çık. Sen çık de çık de çık de çık de çık de. Başla ya. Karakteri de değiştirme. Bak. Şu silahı olur. Tutunu çeker. Vurarım.
Vurdun güzel.
Heh, kazandık bu turu. Böyle kişiler oldu mu çok kolay. Bir dakika, benim şey nerede? Hayırdır lan? Aha öldürdük. Sıradaki kim? Ne yapıyorsun? Kulenin önüne niye kırdın şimdi? Sana ne zarar verir kulenin önüne? O öldürün öldürün öldürün.
Asindum. Aslim Guppa. Adam ne güzel öldürmüştüm ya. Guslim Guppa. Guslim Guppa. Guslim Guppa. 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 Merve'yle aferin. Bu arada iyi yaptın. Her tarafı kırdın sen.
Benimki güçlü her tarafı kırarım.
<gasps> Attım gol, attım gol, attım canım. 508 can kala. Kazandık mı lan? İlk golü kim attıydı? He şu vura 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 bir şey yani. Tekrar oynadı. Şuradan tekrar oynadı. Hep buraya bas ya. Haberin olsun, tamam mı?
Ya.
Tokat attım. Allah vurma. Ah, ısırma hayvan. Allah'ım yarabbim ya. Tamam bak başladı maç.
Isırmıyorum zaten, hayvan olma hayvan.
Sen şunu. Kendi olduğunu kabul ediyor bakın. Bakın bakın adamı nasıl kesiyorum. Sen daha böyle karakterlerin yok. Senin daha ancak karakterlerin var. Nita at golü. Nita at golü. Nita senin atacağın yer. Anca cehennemin dibi ya. Oğlum şunu al peşimden Merve ya. Birazcık da işe yara. Tamam ben bu Jackie'yi aldım. Öldün değil mi? Yok ölmemişsin. Bizim yandaki Nita ölmüş. Bir dakika.
Buna ne öldüydü lan? Banana yazıyor.
Atmak istiyorum hemen oradaki golü.
İşte şu banana yazan.
Attım ben sana kanka. Vallahi o senin işin artık. Kestiler değil mi seni? Yok. Evet kesmişler. Ama doğdun değil mi?
Bana gel bana.
Onu onu.
<laughs> Ne yapıyorum? Adı bananaymış.
Buna ana o sensin çünkü. Adam beni ne güzel. Nita vursana Nita. Adam gitti golü soktu ki ya.
Of ya.
Adam.
Banana. İşte banana.
Vallahi 10 numara 5.
Yeter lan. Yeter lan. Hepinizi şimdi öldüreceğim ya.
Aferin bu arada iyi yaptınız. Gol atarsanız sevinirim ama. Gol atsanız bir şaşacağım. Şaşacağım, şaşacağım. Şaşacağım, şaşacağım, şaşacağım.
Aa, internetim gitti lan.
Hii! Aa, adamı kestik, adamı kestik, adamı kestik. Oraya atarsın anca topu. Ben bir kız yani gene. Aa, attı ya golü. Hiç oynama bence şey. Niye oynamıyorsun sen?
İnternet Gitti, ne yapayım? Hayır atla lan, atla atla.
2 saniye kala gol attılar ya. Zaten kaybedeceğimiz belliydi. Toksik yüzünden. Ne yapayım şimdi? Şeyi toksikti.
Çıkış. Karakteri değiştireceğim.
Sen değiştir zaten. Sen Frank'le bir de oynama. Frank Song Tutorial. Frank. Bir dakika. Şuradan ben şey almam lazım. Heh, bunu almam lazım. Maçlarda çok lazım oluyor. Arkadaşlar 3 dakikada birazcık sohbet edelim. Oynamayalım artık. Ah. Mortis seçmiş benim hayallerimi. Şapkasız Mortis hem de şap. Ronaldo Messi, Ronaldo Messi. Süper Ender'den başka bir şey vermedi ki.
Ama ben gidiyorum.
Allah. Sen çık da götür.
Zorlamaya devam edin arkadaşlar, ben gidiyorum.
Kapıyı kapatsan rica etsem. Oğlum kapı da kapan. Arkadaşlar. Yengesi aramış, adam direkt kapattı ya. Allah'ım yarabbim. Ana adam hazırda kalmış. Arkadaşlar vurayım mı lan? Abone olacaksınız mı lan? Vurayım mı? Vurayım mı? Merve'yle gelsin de vuracağım onu. Şöyle bu balona vursam. Eyvah balon patladı lan. Sesi gelmemiş olabilir çünkü küçüktü. Bay Büllü Kuş. Bay Büllü Kuş. Osimhen Kupa. Osimhen Kupa. Osimhen, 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 Osimhen. Ole şekemene. Hikayelere bak ya. Bu arada o şu an oynamıyor olabilir. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka yapacağım bir şey yoktu zaten. Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bye bye. Bye bye arkadaşlar.